Merhaba bir Egg Wars videosuyla.
Merhaba arkadaşlar, bir karşınızdayız. Bugün yanımda çılgın BugraaK, çılgın Hakan ve çılgın Dandik var. Hoş geldiniz beyler.
Evet, hoş bulduk Burak.
Ben çıkıyorum.
<laughs> Şu an abi çok
Masa.
Ben çıkıyorum.
büyük bir e, olay oldu.
Ver lan goldumu.
<laughs> Aferin. Evet arkadaşlar, bugün Egg Wars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yalnız bir şey diyeyim mi abi?
Şu anda tam ekrandan çıkıp like atmayı unutmayın.
Evet.
Hayır, devam etmiyoruz. Yalan söyleme.
Şu an abi sanki ben Buğra abinin video, videosundaymışım gibi oldu.
Ne zaman devam et?
Ciddiyim bak, çok ciddiyim yani.
Ben çekiyorum ya Hakan, ne saçmalıyorsun?
<laughs>
Sen ne saçmalıyorsun Hakan?
Abi Batu Batu nasıl benim videomu çalmış Anılcan.
Burak'ı çekeceğiz dedik ya. <laughs>
Allah.
Nasıl çaldı lan?
Abi Dilep çekiyoruz, tamam mı? Dilep çekerken arkadan çekmiş.
Ay ba anladım, Batu yapar bunu. Bunu yapar Batu videosu yoksa.
Arkadan çekmiş. Bir baktım video atmış Hakan'ın videosu. Lan bir baktım Dilep videosu. Benim çektiğim video. Dedim.
Şerefsiz ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ee,
Şok oldum abi ben o an yani. Dedim ne oluyor? <laughs> Dalgasını da geçmiştim lan, sen mi çekiyorsun falan dedim hani ne? Yani öyle olacağını hiç tahmin etmezdim. Neyse. <laughs>
Batu'dan beklenir videosu yoksa
Videosu yoksa.
Aynen aynen.
çeker.
<laughs> Yapar yani bu Batu.
<laughs>
Sahtekarlıkları <laughs> babası.
Aynen. Ben bir kılıç alayım. Buğra abi zaten yumurtayı kapamış. Anılcan, biz seninle direkt ortaya gidelim kanka.
Kanka koşamıyorum ben.
Ben de koşamıyorum, acımdan ölüyorum.
Hadi. Havuç alma Hakan, ne olursun havuç alma.
Almadım.
Gıcık kapıyorlar ya.
Sus, tamam almadım. <laughs> Kanka bazen şey, Allah kahretmesin düştüm.
Ben bile gıcık kapıyorum ha.
Ayrınım olmadığında mecbur alıyorum ya yani.
Lan goldları bırak. Ya,
E, abi blok alacağız da gideceğiz ortaya ama.
goldlarla mı yok alacaksın?
He, goldları atayım abi, goldları sen sıkıntı yap.
Gol. Adam bize mi yol yapıyor? Alo.
Kanka yok, ortayı yapıyorlar ya.
Şu
O nasıl yol yap yapma şeklidir ya?
Ben de şu an kanka kazma alalım mı, gerek var mı?
harbi biraz çok.
Ya şu an gerek yok aslında ama. Tamam şöyle yukarı çıkalım. Anılcan.
Heh.
Neredesin sen abi? He, sen gidiyorsun şu an.
Ortaya gidiyorum.
Abi Diamond'ı getirin koş.
Kanka istersen bana bırak, ben gideyim direkt. Ne diyorsun? Bende blok var.
Hadi git yürü.
Ee, Anılcan. Sen istersen e, şu yanımızdaki adaya direkt gidebilirsin ama hemen şey yapmasak mı, ne yapsak bilmiyorum ben de şu an.
Heh.
Çünkü bayağı bir tehdit
Normal
Ne yapıyorsun?
gibi şu an onlar.
gibiler aynen.
Kanka yol bile yapmamışlar. Ne tehdit ya.
Ha, yapmamışlar.
Kırmızı diyor kanka.
Aa bize yol yapıyor.
Aa evet.
Kim?
Yandık isyan Buğra abi.
Kanka, e, Anılcan goldları topla, dört tane ben obsidian yaptım. Beşinci gerek.
Tamam ben de
Harbi bize yol yapıyor lan. Orta değil burası. Gate.
orta mı sanıyor lan harbiden? Yok oğlum, bize yapıyordur ya. Tamam ben e, diye aldım geliyorum Buğra abi.
Sıkıntı yapmayın siz.
Aa, foto diyor.
Ben tut atıyorum.
Tamam. Ee, ben de zaten kanka atla öldür adamı, daha sonra kır yumurtalarını. Yanımızdakiler bir gitsinler, atlayalım yani.
Foto diyor, gidip foto çekeceğim.
Şu diamond'ı açtım ben Buğra abi. Bak beş diamond atıyorum ben şuraya. Alır mısın bak şuraya attım. Tamamdır. Anılcan ne yaptın kanka? Bakayım.
Kanka foto çekiliyoruz.
Fotoğraf çekiyorsun. Neyse dur.
<laughs>
Ne oldu lan?
Baksana.
Dur bir dakika.
Ortada mısın sen?
Yok ben base'deyim kanka. Şeyi açtım ya.
Kanka bana bak.
Diamond'ı.
Gel bak bana.
Tamam tamam gördüm ben seni orada. Şey kazma alacağım ben şu anda. Kazma için iron aldım. Şimdi bu Anılcan. Anılcan.
Bak beni atacaklar. Bak ihanet edecekler, ben biliyorum.
Niye öyle bir şey diyorsun ki? Ben ya yapmazlarsa Anılcan. Niye haklarını yiyorsun onların lütfen yani.
Ha. Hadi yolu kırın.
Ayıp. Anılcan. Ben kırmızılara bir gideyim kanka. Ee, çünkü bayağı bir tehdit bizim için onlar. Dibimizde yerler yani neredeyse. Yolları dibimizde.
O da mı Türk? O da mı Türk? O da mı Türk? Sen de mi Türksün? Sen aa attı beni.
Ben gidiyorum abi şu an.
Aa Türk attı.
Vallahi gidiyorum.
Bize geliyorlar ha.
Vallahi mı? Kanka at onları aşağı. Aşağı at, aşağı at.
Vallahi. Aha geldi.
Bir dakika.
Ciddi geldi Burak'a.
Kanka Anılcan, e, Red'lerin base'ine girdim. E, Obsidian'lı. Aa yumurtaları açık bunların. Kırdım kanka Red'leri.
Yürü.
Tamam sıkıntı yok.
Yürü. Yürü. Şu Mustafa beni atmıştı değil mi?
Sıkıntı yok.
Yürü git lan Mustafa.
Canım az gençler bu arada. Ee, hemen şunu yiyeyim. Öldüreceğiz ya bunları, ben temizlerim kanka, sıkıntı yok. Red'ler acaba Türk müydü? Çünkü adam dalmıyor bana nedense de. Ha dalıyor şu an, tamam. Sıkıntı yok. Anılcan.
Burak kanka bana kazma yapabilir misin?
Ben yaptıydım sana, attım attım o aa, atmamışım pardon. A, atacağım diye ver yaptım ben sana da.
Atmadın kanka.
Kanka orada atamazdım.
Yapma.
<gasps> Heh, tamam.
Yapma.
Red'lerden iki kişi var şu an. Şunu alayım. bir dokuzdayız bu arada gençler maalesef ki. Ee, her neyse şuradan geliyorum. BugraaK bu arada mix susturdu.
Öldürme öldürme. Kırmıyorum kırmıyorum. Lan kırmıyorum. Öldürme. Öldürüyorlar beni Hakan.
Vallahi de.
Vallahi öldürüyorlar beni.
Dur geliyorum kanka. Red'lerden biri e, ortalıkta yok. Ha, o da sanırım ortada. Aynen o ortadaki. Ha yok, purple o. Nerede ki bu red? Neyse. Şuradan yukarı doğru çıkalım.
Ben gidiyorum kırmaya bunları ya.
Kır kanka, kır onları sen ya.
Lan koşamıyorum lan, öldüm lan.
Aa, bu, bu redmiş ya.
Kırdım. Mı?
Tamam, red'i öldürdüm. Kırdın mı? Kırmamışsın.
Kıramadım.
Aa.
Kıramadım.
Yettim kanka, geliyorum.
Kıramadım evet.
Geleyim mi yardıma?
Kanka ben öldüm ki.
Öldün mü? Aa. Dur.
<laughs>
Tamam ben şey yaparım ya, sıkıntı yok. Onlar kapamışlar mı peki?
Geldim.
Hoş geldin Murat abi.
Yo yo kapatmamıştır.
Kapanmışlar kanka. Obsidian gördüm orada ben.
Yo yo kapat.
Tamam dur.
Hakan sen onun yerine o şeyi alsana ortada.
Aa, aa Hakan'mış lan adam geldi.
Ne alayım? Ha, diamond mı?
Aa bizim bizim adam girdi, adam girdi. Alo.
Girdi mi adam? Bir dakika.
Evet girdi.
Dur bekle. Azıcık bir koru kanka, ben e, yemek yapmam lazım. E, şunlarla yapalım abi.
Nerede?
Bir hop bay bay.
E, biri girdi Iron Kılıç abi.
Bay.
Ama Türk sanırım dalmıyor. Yapacak bir şey yok ya yani.
Kanka dalıyorlardı dalıyorlardı daldır dal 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 dal.
Kanka hack, hack mi? Yani yerinden oynamıyordu sanki de iyi şey de olabilir, lag da olabilir. Bilemiyorum.
Lag olabilir, lag var biraz baya.
Aynen aynen. Neyse ben o yoldan gidiyorum kanka şu an.
Akıllı alırım onu.
Ama ah, uf, aşırı canım gitti ya.
Kırma diyor ya. Tamam kırmayın beyler.
Kırmayayım mı? Okey.
Geçen de yayındakini hatırlama Anılcan. Kızı.
<laughs>
Sahtekarı.
<laughs>
O kadar yardım etti yardım etti. Ondan sonra karşı takıma savaşırken geldi kırdı bizim yumurtayı.
Vallahi de.
Aynen öyle.
Kaşla göz arasında yaptı bunu.
Neyse ben de e, o zaman redler gitti.
Şöyle.
Ee, aynen redler gittiğine göre o zaman ilk biz şuradan şunları alayım da şunları.
Daha bir sürü takım var.
Oğlum adam varmış.
Oğlum Diamond almaya çalışın. Diamond. Allah.
Aynen aldım aldım ben. Getireceğim birazdan da. Şu adam.
Diamond alsanız iyi olacak.
Getiriyorum abi ben. Bir dakika şunları da alayım. Getireyim. Şu Anılcan.
Ben onların bize giden yolunu kırdım kanka da ben gideyim diamond getireyim.
Ben getirdim şu an on altı tane getirdim de e, şey yani.
Al alın alın. Ne kadar fazla alsanız o kadar iyi alın.
Hı hı, aynen aynen. Şunu da alalım.
Şöyle.
Buğra abi. Aa full zaten. Ha şey okey tamam, zırh yapmak için.
Hop.
Bitir.
Ben yapıyorum o zaman kendime.
Şuradan yemek alayım. Acıkıyoruz çünkü.
Ya.
Ee, şuradan hemen.
Şöyle.
Abi bizim şey yapmamız lazım.
Ya bize yine mi yol yapıyorsunuz abi siz? Siz usan usan
Yapıyorlarsa kır bu sefer Anılcan.
Yani evet. Hani.
ne var ne ne ha? Böyle düşersin aşağı.
Kanka ben kazma yapayım. Öyle geleyim mi?
Ben gidiyorum kırmaya ya.
Onlar çünkü full obsidian yapmış, gördün mü?
Obsidyen ana obsidyen yapmışlar kanka.
Ya aynen. Evet evet.
Vallahi obsidyen yapmışlar.
Tamamdır. Ben geliyorum Anılcan'ım. Şuradan. Ha sen gelmişsin ki buradasın. Sen niye gitmedin az önce?
Öldü.
Öldün mü?
<laughs>
Anılcan'ı öldürüyorlar sürekli.
Seni var ya, dur şuradan.
Hakan gidip kırman lazım yani.
Kanka kıracağım da adam vurdu şu an.
Dur ben önden gideyim.
Aa Gapple atmış arkadaş ama. Aldım neyse.
Ee,
Şey e, Anılcan. Hala geliyorlar.
Hı.
Ne yapalım, kıralım ya, kırmasak mı acaba?
Gelmesinler kanka yani. Kırmak zorundayız.
şöyle. Oğlum bende bayağı demir var ha.
Vallahi de.
Yani beş hatta on stack bir geçmiş.
Oh, onlar bize yeter abi. <laughs> Toplama bence de.
Kanka obsidian yapmışlar bunlar. Haberin olsun.
Yapmışlar tabii kanka yani.
Evet.
Tamam abi, video kimin diyor. Tamamdır. Şey, em, Red'den sonra Anılcan.
Bak gelmek dediğim halde geliyorsun.
Aa, Anılcan sarı geliyor bize. Vallahi sarı geliyor. Peki siz kaçınız?
Gelme dedik değil mi?
A- Anılcan.
Gelme dedik.
Anılcan yukarıdan sarı geliyor.
Gel.
Gel.
Deli. Geliyorum kanka.
Bak bak şu kanka, adamın şu an iron seti var yani.
Neyim var? Kamizake yap. Kam neydi o? Kamizake miydi? Neydi?
Kamikaze mi?
Kamikaze yapacağım ona. Bak şimdi izle.
Ne? Anlamını söyler misin Anılcan?
Kaç.
Çok merak ediyorum.
Oğlum Luna Park'taki şey ya, dön dönen iki tane takla atıyor kamikaze.
Ölmüyor. Ben bilmiyorum vallahi. <laughs>
Yok mu Sakarya Luna Park?
Evet var Buğra abi. O Anılcan adamsın.
O kamikaze yok mu?
Bilmiyorum ki nasıl bir şey olduğunu. Vardır belki.
Bay bay oldu adam.
Öldü değil mi?
Ee, dur İngilizce'de şey diyorlardı ona işte. Ee,
Dalış işte ya. Bir dalış şey, şekli.
Hmm.
adını unuttum ya.
Anılcan he, Ranger var canım, Ranger
Ranger, Ranger mı neydi? Ranger.
Al diamond attım Hakan aşağı.
var.
İşte o işte onun Türkçesi kamikaze Hakan.
He. Ranger de İngilizce değil mi zaten?
Bu arada şu an burada birisi var. Bak kırmaya çalışıyor bizi.
Nerede? <gasps> No Missus Vicdansız. Dur bekle. Heh, geliyorum abi. Öldü mü?
Ha?
Ha, okey o zaman. Abi Buğra bir kişi daha geldi. Tamamdır. Buğra abi ben e, yay yapacağım.
Ha?
Bir de ok. Tamam şuradan. Şöyle. Şunları ve yaptım, geliyorum Anılcan.
<laughs> Beni
Ne yapıyorsun lan?
Ne oldu?
görüyor galiba bu ya.
Hı. Şey.
Hadi oğlum temizleyin artık.
Aynen aynen temizleyeceğiz abi. Yani yeter artık, yeter. Anılcan sarı bize bir savaş açtı. Savaş açtı. Ee, gidelim onlara kanka bence yani.
Kanka bunlar bize geliyor, yanımızdakiler var ya.
Vallahi de. Sen base'de misin şu an?
Evet. <laughs>
Bir dakika. Bloğum da azmış. Keşke blok alaydım ya. Onunla. Anılcan.
Ha, ben yine aynı yere chest yaptım. Oraya blok falan filan her şey koydum yemek.
Tamam Buğra abi, tamam. Anılcan gelirken blok getirir misin kanka?
Kanka ben onların base'indeyim.
Kimin?
Elimle kırıyorum bak. Elimle kırayım mı?
Kimin base'indesin lan?
Ha, elimle kırayım. Lan
Ya yan taraf.
He, onların base'inde, okey.
yanımızdakiler var ya.
Ben sarılara gidiyorum kanka, sen orayı kır. Ben de burayı kırmaya çalışacağım, bakalım. Kırabilecek miyiz de yani ayrı ayrı olmuyor işte. Bakalım. Evet, sarı bir kere orada. Hmm.
Seni var ya. Ve adam düşer ama düşmedi. Tüh.
Kıramadın mı?
Yok ya, adamlar geliyor Buğra abi. Ha.
Bize mi geliyor?
Ya yok yani bana doğru geliyor o yüzden. Aa, adam ok yapmış.
Ne oldu?
Anılcan yardıma gel kanka.
Aa.
Dur dur.
Vallahi yok yapmış kanka.
At abi şunu. At hadi. Tutturacağız ya, sıkıntı yok. Heh.
Kanka ben diamond pickaxe yaptım, bunlara çaktırmıyorum.
Bu adamsın.
Sen onların diamondlarıyla mı yaptın?
Ha.
<laughs>
Yo bunlar diamond açmamış kanka.
O da iyi.
Gold da yaptım.
Ha.
Oh. Anılcan, ben bir base'e geliyorum. Blok alalım. Ee, senin yanına geleyim ben ya.
Kanka dur lan sen, sen base'de kal ya da ne bileyim adam kır bir şey yap, ben bunlarla takılıyorum, sen oyalıyorum ben bunları.
Okey okey. O zaman mora da gidebilirim. Mor. Mor ama ortaya hiç yol yapmamış mesela. O da öyle bir sıkıntı var.
Kanka bunların base'inden ha üç kişiler zaten, tamam doğru.
Oha.
Ne oldu?
Adam çok yakın atıyor ya. Aa!
Oha!
Aa!
Ne?
Abi Mustafa kırdı.
Ya yazık
Kır
Mustafa mı
lan.
şunları.
kırdı?
Vallahi yazık ya.
Evet.
Hiçbir şey demiyorum gençler.
Ben de onları kırıyorum kanka.
Kır Anılcan. Kır abi. Tamam dur dur.
Hadi.
Ya kazanacağız biz bu oyunu ya. Dur.
Aynen. Allah şerefsizlik yaptı, kusura bakmasın.
A- aynen gençler.
Ha, atıyorum, bize geliyor.
Aynen kesinlikle.
Attım. Aha düştü. Aa düşmedi. Aa, ama gitti. Dur, bir tanesi bizim base'e yine geldi.
Tamam tamam.
Ha sen bizim şeyi kırarsın ha, öldürdüm ben Mustafa denen şeyi.
Tamam. Of.
Neydi bu, kan bir şey yapmıyor.
Şu an sinir oldum abi.
Utanmadan abi yazıyor ya.
Allah sormayın.
Ya başından beri kırardık, kırmadı Anılcan. Adamlık yaptı. Demek ki size adamlık yapılması gerekmiyormuş. Bundan sonra videoda şey yapılır.
Aynen aynen kesinlikle.
Bir de
Burada örneklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer oyunu kazanırsak zaten göreceksiniz. Ee, Anılcan. Anılcan.
Evet.
Sen bak ne yap biliyor musun? Red'e yol yap. Red'den gel e, ortaya. Çünkü seni o sarı atar bu ortaya ortaya gelmeye çalıştığında. Çok ciddiyim bak.
Yardım edeceğim diyor. Hayır siz bizi kırdınız.
şu Kaan'ı da öldür. Kaan'ı da öldür. Öldür onu.
Ya öldür öldür kanka.
Öldürdüm, öldürdüm.
Onu orayı full öldür yani. Hiç şey yapma.
Ne yardım ya? Onun işe yardımını mı şey yapacağız?
Hiç hiç yani.
Abi gelin, bende bayağı bir diamond var.
Abi ben şu an gelemem. Eee sarıyı sarıyın bir tanesini attım.
Yani şey, setlerinizi tamamlayın.
O D ile başlayan mı? Aynen. D ile başlayan adammış.
Anılcan.
Kanka ben diğer base'deyim. Geleceğim sizin yanınıza.
Adamların hepsi öldü mü? Oradakilerin.
Evet evet öldüler öldüler.
Hmm.
Öldürdüm.
Peki ben
Adam diyor takım oyunu, sanki biz bilmiyoruz bu oyunun ne olduğunu ya. Kendi ilk önce gelip ağlıyor ki bize kırmayın bizi diye.
vallahi sonra.
Sen ağlamasan sanki biz seni kırmayacak mıyız?
Sen ağlama.
Anılcan.
Yani gel set met vereyim.
Aha. Yeşilden biri öldü.
Yeşil G G abi.
Kanka geliyorum valla inşallah
Yeşil ya hala varmış bir kişi onlardan. Şu bak e, sarılarda tavuk tavuklu bir adam var kanka. Tavuk skinli bir adam var. Onu almamız lazım.
dedim kanka.
Veya
Neyse biz yumurtamız kırıkken oynarız kanka.
Anılcan neredesin?
aynen.
Gel kanka sana set alayım.
Bana set alıyor Allah'ım.
Hı.
<laughs>
Gel atıyorum.
Çok severim.
Al şunları bir al.
Hadi abi. Sağına var ya buradan.
Oo tam set, full set. Of en sevdiğim.
Vallahi de. Dur. Anılcan'la. Ne yapacağız?
Ha sana mı vereyim?
Ne yapacağız? Yok benim var. Ben sıkıntı yok. E oğlum he.
Ha tamam o zaman.
Yellow ve purple. Hı.
Oğlum sen neredesin?
Ortadayım kanka ben.
O, çok tehlikeli biliyorsun.
E.
Hakan gel base'e geri.
Gelemem ki. Sarı atar beni.
Purple'a bıraksak onları diyeceğim ama purple, purple iki kişi ya.
Sarı iki kişi.
Aa sarı evet.
Abi gidip alırız ya.
Alır mıyız diyorsun? Dur.
Ee, gençlik Apple alayım mı?
Am hmm.
Hakan senin
Korumalı yol yapıyorlar. Bekleyin bekleyin, korumalı yol, yol yapıyorlar sarılar.
Sarılar mı yapıyor?
Evet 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 evet.
Ben geliyorum kanka. Hadi bakalım.
gençlik Apple alayım mı gençler?
Kanka ok atıyor. Koş. Ok atıyor.
Only you.
Koş.
<laughs> Abi git.
Koş koş koş.
Ha, ölmedin mi Hakan?
Purple gitti. Hayır.
Oh.
Aa purple gitti. Tamam ya, kazanacağız abi.
Purple nasıl gitti?
Kanka bilmiyorum bu şey kim kırmış?
Sarı iki kişi değil mi? Nasıl purple gitti abi?
Kanka yeşil kırmış. Yeşil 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 bak, gördün mü?
Ana ulan yeşil.
Yazık la ana.
Ye- yeşil onu da kırar lan. Gider sarıyı da kırar valla. Kanka.
Kanka ben bunu sarıyı var ya siyandan alacağız Anılcan. Bak çok ciddiyim bak. Siyandan onlara yol yapmamız lazım. Hadi iki kişiler. Pek başa çıkacaklarını sanmıyorum bizimle. Yani çıka çıkamayacaklar.
Hakan al.
Bir dakika abi.
Gel şuraya gel.
Ne abi? O adamsın. Vallahi adamsın.
Oo ençli.
Hem de ençlisinden.
On okey, on dört tane var. Şuraya koyuyorum. Chest şurada.
Oğlum bir altmış dörtlük bende niye diamond var?
Sen
Neyse.
toplamasaydın olmazdı o kadar. Yani toplamışsın.
Ben kılıç yapacağım ya. Baltayla.
Kanka bunlar ortaya ele geçirmeye çalışıyor. Ben, yani.
Tamam.
Kim?
Chest'e
Şekilde onları almamız lazım. Sarılar var ya.
koyayım şunu bir dakika. Heh.
Ortaya ele geçirirlerse her şey onlarda.
Aynen aynen. Ben de zaten şu an şey alacağım. Ok alacağım abi hemen. Evet. Ok. Güzel.
Ben biraz blok alayım.
Kanka
Ben de.
Onlar.
siyanlardan onlara yol yapalım mı?
Siyah, işte ben de onu dedim az
Ama
Siyanlara gideceğim.
önce.
Ben şimdi siyanlara git.
Siyanlardan yapalım dedim.
Kanka sen onu okla. Çaktırtma.
Ya bak biri zaten oraya yol yapmaya çalışıyor.
Tamam.
Siyanlardan yola...
Anılcan demir şeyde çok var, arkada koydum sandıkta. Oradan al hepsiyle şey.
Blok mu?
Aldım aldım bayağı aldım. Blok, blok aldım bayağı.
Bende de var gerçi, onunla sıkıntı yok blok, blok şeyinden de. Sen neredesin şu an Buğra abi? Ha oraya mı şey yap?
Şu adamı oklayacağım da adam şu an geri gitti gibi sanki.
Hmm. Evet evet geri gitti. Anılcan ikisi de base'de.
Ben geri kaçtı.
Sakın yapma yolu.
Bloğu yok.
Sakın yapma yolu.
Bloğu yok.
Hmm. Şu an biz neyiz?
Blok aldım.
Birinde kendi base'ine
Oyundayız.
Bir tanesi, bir tanesinde kazma var.
diamond alıyor.
Abi evet evet ikisi de çıkıyor.
Abi ikisi de çıkıyor.
Dur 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 çaktırma çaktırma kanka.
At abi ok, okların hepsini at. Tamam tamam.
Ok atmayın, ok atmayın, ok
Atmayalım mı?
atmayın abi.
Mantıklı. Bence de atmayalım Buğra abi. Bak biri kafayı çıkardı.
Geri, geri giderse şeyden söyleyin abi bana.
At Buğra abi, at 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 at.
Acil bir şekilde.
Geçti kanka, sarılardan biri geçti.
Aa hadi. Aa düştü.
Aa, düştü, düşmedi, atladı, oraya atladı.
Atladı.
Tamam bizim için biz daha sağlam ki şu an, sıkıntı yok yani.
Ha ben gidiyorum.
Git Anılcan.
Görmediler inşallah beni.
Ya şu an ama alttaki sarı görebilir seni yani. Ee, üstteki yok, üstteki göremez.
Ya.
Tamam biz oyalıyoruz şu an onları kanka, sıkıntı yok gibi ya yani inşallah. Ee, tamam devam et.
Ben girdim.
Oktan mı atıyor bize?
Anılcan sakın çaktırma. Bak shift'e basarak sakın sakın bak. Öyle yukarı blok koyarak çık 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 çık, görmüyor görmüyor. Çık Anılcan.
Görmüyorlar seni. Sen gidip rahat kırarsın.
Anılcan.
Rahat kırarsın.
Ay, eğilerek orada saklan. Heh. Gördüler lan galiba, dur. Diğer sarı nerede?
Görmedi, görmedi.
Ha yok yok görmedi görmedi.
Gör orta.
Saklan, kapat kendini oraya Anılcan.
Tamam kırıyorum kanka, kırıyorum.
Tamam Anılcan tamam.
Hakan sen şu köşedekini okla.
Ee, alttakini mi diyorsun?
Hayır, yoldakini.
Ha yoldakini, okey. Ee, yoldaki ağacın arkasına geçerse sıkıntı geçti. Ee,
Bekle.
Kırdım.
adamsın kanka sen, çok büyük bir adamsın, onu söyleyeyim.
Süper.
Şimdi Şimdi ey mi yaman bey mi yaman? Dur bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım.
<laughs> Bir sarı aşağıda zaten bir tanesi. Ee,
Bir tanesi o yolda mı hala?
o yolda mı? Ee, bir bak istersen. Aa, biri yola çıkıyor Anılcan, atarsın. Vallahi billahi atarsın Anılcan. O yolda yolda atarsın onları. Okla. Okun var mı? Yok.
Kank gördü beni. Var okum da.
Buğra biz ortaya geçelim mi?
Şey yeşil atabilir bize.
Yeşil nerede? Player tracker alalım, dur dur.
Base'indeydi. Aa şura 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 şura. Yeşil ortaya yolu yapıyor.
Aa nerede? Aa evet.
Aa koş.
Kalkan da yapmış o. Abi emin misin?
Or ben gidiyorum. Atarsa atar beni.
Ben de geliyorum.
Dur. Aa, dikkat et. Altta sarı var.
Hey! Gidiyordum.
Düştün mü?
Yo yo gitmedim gitmedim düşmedim.
Tamam.
Düştüm sandı beni o.
Abi Hakan gel. Hakan gel.
Tamam tamam burada.
Hakan yardıma gel. Hop.
Buğra abi go Gapple ye.
Allah! Düşüyorum.
Allah! Buğra abi. Öldün mü?
Ençliye ençliye.
Bir kalbim var. Ençliği yedim.
Sorun yok, yaşıyorum.
Adı adam attım aşağı. Attım aşağı adamı. Vallahi attım.
Öldü mü?
İkisi de burada lan.
Ölmedi. Buğra abi.
Siz kime dalıyorsunuz? İkisi de burada.
Kanka ölüyorum Buğra abi.
Cana yardım. Ölme, geri kaç. Gelin mi sana?
Gel.
Dur.
Ölüyorum.
Gapple'la kurtuldum.
Birini attım aşağı.
Ölme, öl.
Birini attım aşağı.
Tamam, tamam. Hakan, arkandayım, merak etme.
Abi elim ayağım titriyor.
Hakan ka- kaç sen, kaç.
Heyecan bastı.
Bir yandan ters çevirebilsen.
Sıkıştım burada.
Geldim.
Allah Allah.
Sen git.
Sarı burada.
Tamam gidiyorum. Enşi.
Aa, oka gitti. Katniss'a gitti. Tamam, öldü o.
Tamam öldüyse sıkıntı yok. Abi az kişi kalınca hep böyle oluyor gençler, kusura bakmayın. <laughs> Heyecan bastı. Bu arada like atmayı kesin unutmuyorsunuz. Onu buradan söyleyelim.
Tabii sen de Aziz gibi videonun sonu.
Tam ekrandan çıkıp a, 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 düşüyordum.
<laughs> Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Nerede adam?
Kanka yolunda yolunda. Dikkat edin, oralar kırık ha.
Evet. Abi dikkat et, o ok atabilir evet.
Ha sen dur.
Gençlik Apple yedim ben. Tamam.
Adamı söylüyor yerini ya.
He, söyler tabi. Yürü yürü yürü.
Kanka dur dur dur, adam fakeleyeceğim.
Yolunu
Abi
Abi dikkat et.
kırar uçar.
Dikkat et.
ya Hakan ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ben bir şey yapmadım.
E niye önüme geçiyorsun? Adamın altını kırıyorduk.
Attım. Attım vallahi attım.
Helal lan.
Ya bizde ortam böyle Anılcancım, anlatabiliyor muyum yani?
Cici. Oha tavuklara bak.
Ne oluyor? Huu!
Tavuk atıyorum.
Haydi şekerim patlayalım şekerim. Huu! Baksana bullar çıkıyor tepeden.
Aa, ne güzel yolu yapmışlar yalnız ha.
Neyse. Aynen o bayağı şeydi olan orası, gidemedik bir türlü oraya biz. Gelemedik yani.
Neyse tamam, sarıları ben hallettim ya.
Aynen.
Tek başıma sarıları hallettim ya.
Aynen. Ama bayağı mükemmel bir oyun çıktı. Çok ciddiyim, süper. En, en mükemmel oyunlardan biriydi. Evet, videoyu beğendiyseniz kesinlikle like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.